Ve Galatasaray cephesinde en çok konuşulan konu aslında on bir artık oturdu Galatasaray'ın on biri. Beklenen on bir ama sadece Davinson Sanchez'in Abdülkerim'in yerine forma giyme ihtimali yüksek olduğu yönünde bir bilgi paylaştı Tibet Töre bizimle.
Evet.
Onun haricinde diğer oyuncular son haftalardaki değişmeyen isimlerle aynı.
Yedek oyuncuların da çok fazla itiraz edeceği bir durum yok. Hı. Sanchez, Abdülkerim dışında hangi oyuncuyu kesip bu form durumuyla hangi oyuncuyu ekleyeceksiniz? Açıkçası yedek oyuncular bile kendi arasında ya ben neden oynamıyorum diye düşünmüyorlardır birkaç oyuncu hariç. Berkan golünü attı, morallendi. Kerem Demirbay'ın durumuna göre ikinci yarı oyuna girme durumu olabilir yine Karagümrük maçında olduğu gibi. Zaha'nın, Kerem Aktürkoğlu'nun, Tete'nin, Sanchez'e de Abdülkerim'den birinin forma beklemesi çok doğal. Ama Galatasaray'da sakatlıkların ikinci yarı çok fazla hocanın canını sıkacak kadar yoğun olmaması çok büyük bir avantaj. Hem oyuncuların iyi hazırlandığını gösteriyor hem de maç yoğunluğu azalınca özellikle Şampiyonlar Ligi döneminde Galatasaray'da daha çok sakatlık vardı. Mesela Icardi'nin yaşadığı problem çok uzun sürdü. Kaan Ayhan'ın durumu, Abdülkerim sorun yaşadı, Sanchez sorun yaşadı. Çeşitli sakatlıklar oldu açıkçası ama çok da kolay bir sezon olmadı Galatasaray için. Yani bugüne bakarsak oyun çok güçlü. Bugüne bakarsak kadro çok iyi formda. Fakat bu sezon çok deniz dalgalıydı. Sakatlıklar, Avrupa'daki hayal kırıklığı, özellikle transferlerin istenilen verimin ortaya konulamadığı bir grafikte bütüncül olarak söylüyorum, transferlerden memnun olmadı Galatasaray.
Hangi takım?
Kalitesiyle çözdü sorunu. Şampiyonluk modunu açınca genelde şöyle oluyor. Oyun güçlenmiyor Fatih abi, skorlar güçleniyor. Ama bu sezon biraz tersi oldu. Biz son aylarda, son haftalarda hep şuna şahitlik ederiz. İşte bir sıfır, iki bir, üç iki ama oyunun sallantıda olduğu fakat skora odaklı bir şampiyonluk modeli görürüz. Bu sezon ise Galatasaray sonlara doğru vitesi arttırdı. Oyun olarak da en güçlü dönemi son dönem oldu. Bazen bu Şubat'ta olur, Mart'ta olur, Kasım'da olur. Galatasaray oraları hep Okan Hoca'nın yaptığı sürprizlerle
Süper Lig'in lideri Galatasaray, ligde kalan iki haftada hata yapmayarak yirmi dördüncü şampiyonluğuna ulaşmayı hedefliyor. Aslan, on dokuz Mayıs Pazar günü saat on dokuzda, ikinci sıradaki ezeli rakibi Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Teknik direktör Okan Buruk ve oyuncuları, bu derbiden bir puan alsa dahi, şampiyonluğunu ilan edecek. Sarı Kırmızılılarda tüm camia şampiyonluğa konsantre olurken, yönetim de transfer çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Dursun Özbek ve ekibi, yeni sezonda yapılacak olan takviyeler için yoğun mesai içinde. Son iki sezonda olduğu gibi, transferde yine yıldız isimleri patlatmaya hazırlanıyor. Galatasaray, yapacağı transferlerle kadrosunu güçlendirerek, önümüzdeki sezon UEFA Şampiyonlar Ligi'nde, gruptan çıkarak birkaç basamak çıkmayı planlıyor. Bu doğrultuda Cimbom'un, yaz transfer döneminde kadrosuna katmak istediği futbolcuların büyük çoğunluğu belli oldu. Bu oyunculardan biri ise, Türkiye'de çok ses getirecek. Sarı Kırmızılı yönetimin, geçtiğimiz sezonlarda Fenerbahçe formasıyla başarılı olmuş olan o futbolcunun peşinde olduğu ve o yıldızı teknik direktör Okan Buruk'un da çok istediği iddia edildi.
Yönetimin de, transferi gerçekleştirebilmek için tüm şartları zorlama kararı aldığı, eski sarı lacivertli savunmacı Attila Szalai. Alman ekibi Hoffenheim forması giyen başarılı stoperi kadroya katmak için ilk temasın kurulduğu belirtildi. yirmi altı yaşındaki Macar futbolcunun da yeniden Türkiye'ye dönmeyi çok istediği kaydedildi. Szalai'nin bonservisini elinde bulunduran Alman kulübünün de transferde zorluk çıkarmayacağı vurgulandı. Macar futbolcudan istediği verimi alamayan Hoffenheim'ın, Szalai'yi iki üç milyon euro bandında bir rakama bırakmaya razı olduğu öğrenildi. Galatasaray ile Hoffenheim arasında pazarlıkların sürdüğü ve transferin kısa süre içinde netleşeceği öne sürüldü. Ayrıca Aslan'ın bu transferi bir nokta beş milyon euroya bitirmeye çalıştığı belirtildi. Teknik direktör Okan Buruk'un, stoper bölgesindeki muhtemel ayrılıkları düşünerek, Macar savunmacının transferini planladığı bildirildi. Bu sezonun ikinci yarısını, Freiburg'da kiralık olarak geçiren Szalai, sekiz maçta forma giyerken, bu karşılaşmalarda gol ya da asist katkısı sağlayamadı. Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan Yıldız stoperin, Hoffenheim ile olan sözleşmesi, iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Szalai sezon başında Fenerbahçe'den, on iki nokta üç milyon euro bonservis bedeliyle Alman ekibine transfer olmuştu. Tecrübeli stoper, Macaristan milli takımında da kırk üç maçta sahaya çıkarken bir gol attı. Bu sezon, üst üste ikinci şampiyonluğunu kutlamaya hazırlanan Galatasaray, geçtiğimiz yaz transfer döneminde, iki önemli oyuncusunun takımdan bonservis bedeli getirmeden ayrılmasına yeşil ışık yakmıştı. Altyapıdan gelen Yunus Akgün'ün Leicester City'ye, İtalyan yıldız Nicolo Zaniolo'nun da Aston Villa'ya şartlara bağlı, zorunlu satın alma maddeleriyle kiralanmalarını onaylayan sarı kırmızılı yönetim, sezon sonunda iki oyuncudan otuz üç milyon euro gibi bir bonservis geliri bekliyordu. Ancak hesaplar tutmadı. Gelen bilgilere göre, İngiltere'de Premier Lig'e geri dönen Leicester City, Yunus Akgün'ün, Premier Lig'de dördüncülük koltuğunda oturan Aston Villa ise, Nicolo Zaniolo'nun bonservisini almayı planlamıyor. İngiltere'de mali denetime giren ve Premier Lig'e dönmesine rağmen, dar bir bütçeyle hareket etmeyi hedefleyen Leicester City, bütçesinin sekiz milyon eurosunu milli futbolcu Yunus için ayırmak istemiyor. İngiliz ekibinin bu düşüncesinin altında, milli yıldızın İngiltere'ye adapte olmakta zorlanması, yabancı dilini geliştirme düzeyinin, beklentilerin altında kalması olarak belirtiliyor. Leicester City'ye yaklaşık dokuz yüz bin euroluk yıllık ücretle imza atan Yunus, Galatasaray'da ise yaklaşık beş yüz bin euro kazanıyordu. Milli futbolcunun önceliği, kariyerine Avrupa'da devam etmek. Öte yandan, Aston Villa'nın büyük beklentilerle kadrosuna kattığı İtalyan oyuncu Nicolo Zaniolo ise, sadece on dört maçta sahaya ilk on birde çıkabildi. İngiliz kulübünün, Galatasaray ile yaptığı anlaşmaya göre, Aston Villa'nın oynayacağı maçların belli bir yüzdesinde sahaya ilk on birde çıkması gereken İtalyan futbolcu, ilk zamanlarda pozisyonunu bulsa da, sonrasında on bire girmekte zorlandı.
Premier Lig'de iki bin yirmi dört yılında sadece iki maçta ilk on birde forma giyen Zaniolo, Liverpool maçında sakatlandı. Ayağında mikro kırık tespit edilen futbolcunun Euro iki bin yirmi dördü de kaçıracağı resmen açıklanırken Galatasaray'ın korktuğu da başına geldi. Yunus, Tan sekiz, Zaniolo'dan da yirmi beş milyon euro olmak üzere otuz üç milyon euroluk bonservis bedeli beklentisine sahip Galatasaray'ın kiralama formülü gerçekleşmedi. Cimbom, bu kiralık transferlerden sadece beş milyon beş yüz bin euroluk gelir elde edebildi. Süper Lig'de şampiyonluğa bir puan uzaklıkta olan Aslan, pazar günü evinde Kanarya'yı yenip yirmi dördüncü şampiyonluğunu ilan etmek istiyor. Bu sezon gösterdiği performansla, taraftarın sevgilisi haline gelen yıldız futbolcudan Galatasaray'a piyango vurabilir. Milli takım ve Galatasaray'daki performansıyla transfer listelerinin üst sıralarında yer alan Barış Alper Yılmaz, Avrupa devlerini peşine taktı. Birçok gözlemci, ligin otuz yedinci haftasında oynanacak Galatasaray, Fenerbahçe derbisinde, Milli Yıldız için Rams Park tribünlerinde yerini alacak. Barış Alper'i derbi maçında, İngiliz, İtalyan ve Fransız kulüpleri mercek altına alacak. Milli futbolcu için, İngiltere'den Tottenham, West Ham United ve Aston Villa, İtalya'dan Juventus ve Roma, Fransa'dan da Lille kulübü, derbiyi tribünden izleyecek. Bu sezon sarı kırmızılı formayla, elli bir maça çıkan Barış Alper, yedi gol ve on asistlik performans sergiledi. Galatasaray ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan genç oyuncunun güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro olarak gösteriliyor. Ayrıca Galatasaray yönetimi, Avrupa Şampiyonası'nda Barış Alper Yılmaz'ın bonservis bedelini otuz milyon euronun üzerine yükseltmesini bekliyor.